Herkese merhabalar, Eser'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece 3 beze ile çıtır bir börek tarifi hazırladım. O kadar lezzetli bir börek ki istediğiniz iç harçlarla da yapabilirsiniz. Dilerseniz nasıl yapmışım buyurun hemen başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık su ve 1 çay kaşığı kuru maya ekliyorum. Ve öncelikle bu malzemelerimi karıştırıyorum. Mayayı karıştırdıktan sonra unun büyük bir kısmını ekliyorum. Ve üzerine 1 çay kaşığı tuz ekleyerek spatula ile karıştırıyorum. Bu tarifimde toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Un miktarı markaya göre değişiklik gösterebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde ekleyelim. Hamuru spatula ile şöyle bir toparladım. Artık elle yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurum homojen bir kıvam alana kadar 1-2 dakika boyunca yoğuruyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar kanalıma abone olup destek verirlerse sevinirim. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hamuru 1-2 dakika boyunca yoğurdum. Hemen masaya alıp bezeleme işlemine geçiyorum. Öncelikle hamuru rulo haline getiriyorum ve 3 eşit parçaya ayırıyorum. Ve her bir parçayı elimle yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bezeleri dinlenmesi için tabağın üzerine alıyorum. Tabağa bir miktar un serptikten sonra bezeleri üzerine yerleştiriyorum. Ve üst kısmına da un serpiştirerek streç filmle kapatıyorum. Oda ısısında 10 dakika dinlendiriyorum. 10 dakika dinlenmiş olan bezelerden bir tanesini alıp hemen açmaya başlıyorum. Hamuru öncelikle elimle büyütüyorum. Daha sonra da istediğim ebatlarda açmak için oklava kullanıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum malzeme listesini açıklama bölümüne ekliyorum. Kaçıran arkadaşlarımız oradan bakabilirler. Hamuru büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Sizlere şöyle yakından kalınlığını göstermek istiyorum. İlk hamurumu açtım. Hemen kenara alıp bütün bezeleri aynı şekilde hazırlıyorum. 3 bezeyi de aynı şekilde büyüttükten sonra ilk hamurumu yağlamaya başlıyorum. 130 gram eritilmiş tereyağıyla hamurun her tarafını yağlıyorum.
Eğer tereyağı kullanmak istemiyorsanız sıvı yağla da aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Tereyağını her tarafına gelecek şekilde sürdüm. İkinci hamurunu da üzerine yerleştirip aynı şekilde yağlamaya devam ediyorum. Yağlama işlemimiz çok önemli. Böreğimizin kat kat ayrılması için her tarafını güzelce yağlayalım. İkinci hamuru da yağladıktan sonra son olarak üçüncü yufkayı da aynı şekilde üzerine yerleştirdim. Ve her tarafını güzelce yağlıyorum. İç harç olarak beyaz peynir kullanıyorum. Siz farklı peynirlerle de hazırlayabilirsiniz. Peynirleri serpiştirdikten sonra üzerine ince kıyılmış 7-8 dal yeşil soğan serpiştiriyorum. Ve iç harcımı da ayarladıktan sonra kenar kısımlarından kapatıyorum. Ve her katladığım katları yağlıyorum. İnce bir rulo haline gelene kadar aynı şekilde katlamaya devam ediyorum. Son katı da katladıktan sonra elimle düzelterek uzatıyorum. Bu aşamada hamurumuzu ne kadar inceltirsek böreğimiz de o kadar çıtır olacaktır. Hamuru uzatabildiğim kadar uzattım. Hemen rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirdikten sonra gördüğünüz gibi böreğimizin büyük bir bölümünü tamamladık. Üzerine bastırarak büyütmeye başlıyorum. Öncelikle elimle bir miktar büyütüyorum. Daha sonra da altına ve üstüne hafifçe un serpiştirdikten sonra oklava yardımıyla büyütmeye devam ediyorum. Hamuru oklavayla büyüttükten sonra merdane yardımıyla istediğim ebatlara getiriyorum. Fırın tepsisi boyutuna gelene kadar büyütüyorum. Gördüğünüz gibi kalınlığı bu şekilde olacak. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye böreğimi alıyorum.
İçerisine de yerleştirdikten sonra elimle düzeltip şekil veriyorum. Böreğimi fırına vermeden önce üzerine 3 yemek kaşığı yağ döküyorum ve fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Çıtır böreğimiz artık fırına girmeye hazır. 200 derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır böreğimiz fırından çıktı. Harika görünüyor. İstediğimiz gibi altı da üstü de çok güzel şekilde pembeleşti. Hemen sizlere iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Tel tel ayrılan nefis bir dokusu var. İstediğiniz iç harçla da hazırlayarak harika bir börek yapabilirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Deneyecek olan arkadaşların yorumlar kısmında yorumlarını bekliyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.